Ne oluyor lan orada? Ben gelecekten geliyorum. Başımız dertte. Oha! Harbi mi? E ama a, sen aynı bensin. Yani hiç değişmemişsin. Gelecek dediysem o kadar da gelecekten değil. Bir hafta sonrasından geliyorum ben. E niye geldin? Banko kupon mu vereceksin? Sayısal sonuçlarını mı söyleyeceksin? Sonunda zengin oluyor muyum? Oley be! Bırak şimdi bunları geri zekalı. Başımız dertte diyorum. Bugün günlerden ne? Pazar. Bok pazar. Bugün sizin yani bizim evlilik yıl dönümümüz. Ana! Bugün evlilik yıl dönümümüz müydü bizim? Unuttun değil mi salak? Kalk çabuk plan yap, bir şeyler yap. Tamam. Bir dakika ya, bir şey soracağım. Sen buraya nasıl geldin? Zaman makinesini nereden buldun? Vallahi bir hafta trip yedikten sonra bir şeyler yaptım. Kendim buldum zaman makinesini. Oha! Ben zaman makinesini mi buldum? Sen değil lan salak. Ben buldum zaman makinesini. Bak şunu unutma. Kadın tribi insana her şeyi yaptırabilir.